Merhaba arkadaşlar. Bugün de zambak videolarıyla karşınızdayım. 27 Haziran 2021. Yani dün bunlar açık değildi. Bugün itibariyle açılmışlar. Görmüş olduğunuz gibi ülkemize ait Lilium candidium, mis zambak, ak zambak, bey zambağı, beyaz zambak, madonna lily, birçok adı olan çiçeğimiz, soğanlı bir bitki. Daha önce bunlarla ilgili birçok video yapmıştım size. Arkadaşlar şimdi göstereceğim kısım çiçek ve polenlerle ilgili. Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz bayağı revaçta olan bir bitki. Hem sağlık açısından hem de kozmetik sanayinde çok fazla kullanılan bir bitki. Hem soğanları hem görmüş olduğunuz beyaz yaprakları hem de şu polenli olan kısımlar, erkek organlar kullanılabiliyor. Arkadaşlar ev hanımları arasında en çok yapılan reçel ya da bunların şerbeti yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu, ben size kısacası anlatayım. Şu beyazlar toplanıyor. Bunları güzelce topladıktan sonra şimdi kaç tane kök var bilmiyorum ama aşağı yukarı 100-150 gram ya da 200 gram topladığınızı düşünelim. Aynı gül reçeli yapar gibi arkadaşlar. Bunları sudan geçiriyorsunuz. Daha sonra buzdolabına bir kutunun içerisine, tasın içerisine az bir miktarda şeker koyuyorsunuz arkadaşlar. 200 gramsa aşağı yukarı 100 gram şeker koyabilirsiniz. Bir gün arkadaşlar bunları şekerde bırakıyorsunuz. Daha sonraki aşamada arkadaşlar bir gün sonra ya da 2 gün sonra yapabileceğiniz işlem. Normalde 200 gramsa 1 litre dinlenmiş su ya da içme suyunu içerisine 100 gram şeker atıp kaynatıyorsunuz arkadaşlar. Kaynadıktan sonra ondan sonra içerisine buzdolabından almış olduğumuz 2 gün ya da bir gün bekleyen zambaklarla şekerli karışımı içine atıp 2-3 dakika kaynatıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra aynı gül reçeli gibi zambak reçeliniz oluyor. Arkadaşlar bu sarıları reçellerde kullanmıyorsunuz. Bunları farklı şekilde ayrı topluyorsunuz. Eğer bunu içine katarsanız bunlar yapmış olduğumuz ürünü acılaştırıyor. O yüzden polenlerini başka şekilde kullanabiliyorsunuz. Balın içine atabilirsiniz arkadaşlar.
Aynı zamanda bu şekilde de yiyebilirsiniz ya da çayını da yapabilirsiniz. Ama her zaman söylüyorum, ölçüler dahilinde arkadaşlar. Zambak dünyanın en zararsız şey olmasına rağmen çok fazla tüketildiği zaman bazı bünyelerde alerjik reaksiyonlar gösterebilir. İnanılmaz güzel kokusu var. Arkadaşlar bakın şunlar dediğim gibi şu dişicik, şunlar erkek organlar. Bunlar tohumla da üretilebiliyor demiştim. Bakın en alt kısımda çiçek dibinde tohum oluşumu var. Zaten üzerine arılar bunların geldiği zaman buraları değiyor arkadaşlar. Tozlaştırıyor. Bunlar tozlaştığı zaman burada en alttaki tohum kesesi olgunlaşıyor. Çiçek açtıktan sonra bir ay, bir buçuk ay içerisinde olgunlaşıyor. Daha sonra içerisinde zarımsı ince siyah tohumlar oluşuyor. Onları diktikten sonra arkadaşlar 5-6 sene sonra bu şekilde forma ulaşabiliyorlar. 100 tane dikerseniz ancak 10-15 tanesi bu şekilde iri olabiliyor. Bunun daha üretim yollarını size göstermiştim. Kolay üretim yollarını. Sapla üretebilirsiniz. Dipten ayırabilirsiniz. Daha çabuk 3-4 sene daha öne geçebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sizlerin de zamanla arkadaşlar bu şekilde güzel zambaklarınız olacak. Daha fazla olabilirdi. Benim maalesef bu sene kör fare ya da işte kör köstebek dediğimiz bir hayvanla uğraştık. Yüzlerce soğanımı maalesef ambarına götürdü. Maalesef diyorum çünkü yiyor onları. Bir daha bu kadar sağlıklı olma şansı yok. Kökten hepsini alıp alıp taşıdılar. Belki 1000-1500 tane yakın soğan gitti bu şekilde. Kısmet artık elimizde bunlar ve bunların yavruları var. Onlardan üreteceğiz. Bakın birkaç sene önce diktiklerim onlar da açmaya başladı. Ortalama 1000 tane, 1500 tane kaldı. Belki bu sene bir saplardan ve ayırma yöntemiyle gene bir 1000 tane yakın üretirsek yorumlarda devamlı isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız oluyor. Onlara özür dileyerek 3-4 sene daha bizi beklemesini istiyorum ya da internetten güvenilir yerlerden alabilirler. Arkadaşlar bunlar Casablanca ile hiç alakası yok. Bazen onları söylüyorlar. Şu an bakın Casablanca türleri bunlar açmamış vaziyette. Bu lila açıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 2, 4, 6, 8 genelde 10 ve 10 biraz üstünde açabiliyorlar. 12'li, 14'lü. İkili, üçlü açanlar da var. Bakın bu görmüş olduğunuz gibi 4'lü, 5'li.
Tamamen bunlar soğanın yaşlanması ile ilgili arkadaşlar. 3 senelik, 4 senelik soğanlar genelde 10, 12 ve üzeri açabiliyorlar. Bakın şu bayağı yaşlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane bunda çiçek var arkadaşlar. Tamamen soğanla ilgili. Soğan dediğim gibi ne kadar yaşlanırsa o kadar çok. Bunlarda çiçek açma olayı var. 140-150 santime kadar boy atabiliyor. Daha gölgede olursa 170-180 santime kadar atabiliyor arkadaşlar. Bunların maksimum boyu 70-80 santim. Bakın bu şekilde. Yaprakları daha canlı gözüküyor. Çiçekleri bizim zambaklara göre daha iri ve daha gösterişli ama bizim çiçeklerimiz de mükemmel açmasına rağmen inanılmaz bir kokuya sahip. Casablanca türlerinde, diğer zambak türlerinde Madonna Lily ya da ak zambak, mis zambağı gibi koku olayı yok arkadaşlar. Onlar sadece görüntüden ibaret. Bakın arılar sık sık ziyaret ediyor arkadaşlar. Dünyanın en güzel kokan soğanlı bitkilerinden bir tanesi arkadaşlar. Beyaz zambaklar. Ülkemizde de her bölgede yaygın olarak yetişiyor. Özellikle arkadaşlar yetiştirmek isteyen arkadaşlar deniz seviyesinden yüksekte olan kısımlarda yetiştirilirse daha sağlıklı oluyor. Çünkü deniz seviyesinde de yetişir mi yetişir. Bu sefer de birçok kök hastalıklarıyla uğraşmak zorundasınız arkadaşlar. Bu kışlamasını seven bir soğanlı bitki arkadaşlar. Ne kadar soğuk olursa o kadar daha az hasta oluyorlar. Sahil kenarlarında arkadaşlar. Mesela bunlar benim buralarda bir soğan 10 sene yaşıyorsa sahil kenarında belki 1 yıl, belki 2 yıl. Çünkü çok fazla rutubet, nem ve sıcakta arkadaşlar bunlar soğanlar zamanla bozulma gösteriyor. Evet, zambakla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar ya da sizin yapmış olduğunuz değişik tarifler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma destek olmak için de abone olursanız ayrıyetten sevinirim. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.